<laughs> Dur. Şimdi şu kapının orada eski tuğlalar vardı. Onları getiriyorum. Bir de şurada da yine var. Onları da getireceğim. Oradaki kapının olduğu yere duvar örülüp orası kapatılacak. Ben de o tuğlaları değerlendireceğim orası için. Çünkü görsel açıdan ve kalıcılık açısından daha iyi tuğlalarla kapamak. Orada bir işim yok gördüğünüz gibi. Şunları da götüreceğim. Yavaş yavaş taşıyacağım. Burası buradaydı. Destek diye konulmuştu. Birkaç tuğla burada var. Birkaç tuğla orada var. Biraz daha var orada. Bunları toparlıyorum önce arkadaşlar. Bunlar böyle. Sonra şu çalıları yakacağım. Otları değil, çubukları da değil, çalıları yakacağım. Toparlayacağım şu aşağıki bahçeyi. Camları falan toparlayacağım. Bugün biraz çivi sökmekle ilgilenmek istemiyorum. Çünkü bileklerim çok ağrıdı, ellerim ağrıdı. İş değişikliği, bugün farklı bir iş yapacağım. Bu şekilde devam edeceğim yoluma. Her yer çöp, cam. Böyle işte. Böyle hep, hep böyle, hep böyle. Her şey var buralarda. Biraz devam. Görüşürüz. Çalıları topluyorum. Tuğlaları kaldırdım. Bu odunları ayırıyorum. Sebze yataklarının altına konacak. Bu kuru otlar da konacak. İnce çalıları toparlıyorum. Şunları toparlayıp işe yarayan yaramayan olarak ayırarak yakacağım. Şans şebeği orada mutlu mutlu oynuyor. <laughs> Taşları koydum yan tarafı geçmesin diye. Evet, biraz iş var. Çalışıyorum, çalışıyorum. <laughs> Görüşürüz. Ay, çok yoruldum. Etraftaki tüm çalıları topladım. Yukarısı da yandı. Orada yanmayanları aşağı getirdim. O gördüğünüz otların kuruları şeylerin altına konacak. Sebze yataklarının bu odunlarda ayırdım, bu odunları da. Kuru otlar sebze yatakları için. Bu şekilde toparladım. Şimdi burada çok cam var. Onları toparlayacağım. Ve mola vereceğim. Maşallah çok güzel koktum muhtemelen. Oh, üzerime doğru geldi. Şey vardı çok. Rüzgar vardı. Hızlıca yandı.
Ay. Aslında gördüğünüz işleri, yani olması gereken işlerin hepsini görüyorum da inanın tek kişi ancak bu kadar. Yavaş yavaş. İşte oluyor yavaş yavaş. Ben şimdi camları da toplayayım arkadaşlar. Çok fazla cam var şuralarda. O köşeyi bir toparlayacağım. Sonra da bir mola vereceğim. Görüşürüz. Evet. Size yukarıdan bir video çekmek istedim. Kuş. He?
Çekimlere devam mı?
Devam, devam. Komşum. <laughs> Çekimlere devam mı diyor. Gördüğünüz gibi ateşleri yakma işini hallettim bugün. Çivi sökmeyeceğim herhalde bugün. Hem çok rüzgar esiyor ve çok yoruldum. Sağ solu topladım. Gördüğünüz gibi. Sonra da şu karşıdaki odunları kuraklığın altına atacağım. Şu betonun ya oraya kesilmiş olanları, karşıda tenekenin altında olanları. <clears throat> Çiviler sökülmediği için onlar henüz buradalar. İşte böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Yine bahçe bir kargaşa görünümüne sahip ama tabii ki şıp diye olmuyor. Böyle kalabalıkla yapılan bir iş olsa tabii ki hemen bitebilir ama işte benimle bu kadar. Gördüğünüz gibi manzara yavaş yavaş açılıyor. Sebze yatakları devede kulak orada, yani düşünün o kadar az gözüküyor. Daha yapacaklarım var. Şuradaki tahtalarla yapacağım. Sağdakilerle, uzun olanlarla. Ondan sonra da bu iş kapanacak ve yatakları düzenleyeceğim artık oraya. Düzenledikten sonra da meyve fidanları alıp sağlı sollu, çok çite yakın olmamak şartıyla sağdan aşağıya doğru, soldan aşağıya doğru dikeceğim. Sebze yataklarını da biraz daha iç kısma koyacağım. Orta kısım, yani etekteki eteğin iç kısmına, sağında ve solunda. Çok rüzgar var. İnanılmaz şey. Ya işte dediğim gibi bir kafada bir taslak oluştu yavaş yavaş. Üst kademeye hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü orası daha sonra yapılacak küçük bir konaklama odasının bahçesi gibi olacak. Ortada bir kademe var görüyorsunuz. Sebzelik dediğiniz yer. Asıl başka bir plan için gerekli orası. Sağ tarafına küçük şeylerin olduğu yere şuradaki, nasıl göstereyim?
Küçük yataklar var şurada gördüğünüz. Oraya daha dönük bir şekilde küçük bir oda yapılacak. Artık neyle yapılacağı şu an net değil. Ondan sonra bu tarafı da önü de onun bahçesi, kullanım alanı olarak artık bir şekilde yapılacak. <coughs> Velhasıl böyle güneş bulutların arkasından gizlice bakıyor. O yüzden bize biraz bulutlu bir gün düştü. Gördüğünüz gibi bir şey yapılmamış gibi gözüküyor olabilir ama başındaki videoları seyrederseniz büyük bir değişim süreci yaşadığını göreceksiniz. Başından beri söylediğim gibi en az 3 yıl gerekli buraya. Bir tek kişinin ve bütçenin getirdiği şekilde yapabilmek için ben 3 yıl koydum önüme. Bu 3 yılı da zorlu bir maraton değil de keyifli bir maraton olarak yürüteceğiz inşallah. Çünkü çok saçma biliyorsunuz hayat yani gereksiz şeylere üzülmek için. Onun için bunun tadını çıkararak yaşayacağım. Ben çok zorlu günler yaşadığım oldu. Bunlar benim için çok keyif. Onu belirtmek istiyorum. Böyle bir şey için yıllarca hayal kurmuştum. Onun için keyifli bir süreç. Yorulmak da keyifli. Kaçak da keyif alıyor. Tüm kedilerim de keyif alıyor. Çünkü hepimiz... Hadi gel içeri. Hadi hadi. Kapıyı açık gördü. Fırt. Çünkü bir komşuya gidiyorum şimdi. İçeri alıyorum hepsini. Size de bir video çekeyim dedim. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.